Erman abi selamlar, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
2024 Flank Espor Ödülleri ilk kez böyle fiziksel bir etkinlikte düzenleniyor. Nasıl buldun, nasıl hissediyorsun ortam hakkında?
Vallahi çok güzel. Tabii daha ilk dakikalarındayız, daha başlarındayız. Ama gayet güzel bir ortam var. Tüm e-spor severler, tüm e-spor camiası burada bir arada ve daha da insanlar gelmeye devam ediyor. Çok güzel bir gece olacağını düşünüyorum.
Abi PUBG Mobile'da aslında fena bir sene geçirmedik. Sen de yakından takip ettin sene boyunca. Sence ülkemiz o durum, o sektörde nasıl ilerliyor ve ikinci bir şampiyonluğun tekrar Türkiye'ye geleceğini düşünüyor musun?
Vallahi evet, 2 sene önce S2G'nin dünya şampiyonluğu tüm e-spor dünyasında belki de Türkiye olarak ulaştığımız en büyük başarıydı. Sonrasında İstanbul'da yapılan Dünya Şampiyonası bizim için çok iyi geçmemişti. Bu sene yine bence oralara yakın olabileceğimizi gösterdik. Şampiyonluk da gelebilirdi, gelmedi ama PUBG Mobile'da hala dünyanın en iyi takımlarından bazılarına sahip olabileceğimizi gösterdik. Seneye oraya hedefleyeceğiz tabii ki.
Peki abi biraz da eğlenceli bir soru olacak ama PUBG Mobile casterlığı mı daha zor senin için yoksa futbol maçı yorumlamak mı diye bir soru sormak istiyorum.
PUBG Mobile Caster'lığı daha zor açıkçası. Yani şöyle 15 senedir futbol anlatıyorum ve artık çok otomatiğe döndü futbol anlatmak. PUBG Mobile bundan 2 sene önce benim için çok az bildiğim bir dünyaydı. Sağ olsun tüm arkadaşlarım çok yardım etti. Ama hala PUBG Mobile Caster'lığı biraz daha karışık geliyor.
Anladım. Peki son olarak son Real Madrid Barcelona maçı hakkında bir yorumunu alabilir miyiz acaba?
Vallahi dün iyi ki yayındaydım ben. Başka bir maç anlatıyordum. Napoli'nin maçını anlatıyordum. O yüzden izleyemedim. İyi ki yayındaymışım. Yoksa izleyip bu rezalete maruz kalacaktım. Bu sene ikinci kez fark yiyor Real Madrid Barcelona'dan. Yapacak bir şey yok. Carlo Ancelotti'nin bence yavaş yavaş miadı doluyor gibi.
Szczesny de biraz rezalete engel oldu.
O da biraz Carlo Ancelotti'nin şansı. Yani bence de Barcelona orada 11 kişi, bir kişi eksilmeyip maçı 11 kişi bitirse muhtemelen 7'ye 8'e gidebilirdi maç. Real Madrid için biraz hasarı hafifletmek gibi oldu, evet.
O zaman çok teşekkür ederim abi cevapların için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece. Hepinize sevgiler sunuyorum.
Teşekkür ederiz.